Herkese selamlar dostlar, ben Zombi. Bugün sizlere Playsound hatasının %1 milyon çözümünü sizlere sunacağım. Az önce ben video çekmiştim, sesim kaydolmamıştı. Yani bu video baştan izleyeceğim. Tabi siz görmediğinizden dolayı o video. Direkt bu video başlamış şekilde göreceksiniz. Önce de ben kurulumları falan yaptım. Bundan dolayı bir de yapmak gereği bulamadım. Çünkü silmesini bilmiyordum. Ben direkt size olayı anlatayım. Şimdi Playsound pip install Playsound yazdığı zaman Playsound indirilmiyor. Python sürümü yüksek diyor. Biz bu Python sürümünü 3.10'a çevireceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen gösteriyorum. Ayarlardan Settings bölümüne giriyorsunuz. Bu PyCharm için geçerli. Add Interpret bölümüne girip buradan Python 3.10'u seçiyorsunuz. Use.winner 1'e tıkladıktan sonra OK'a basıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasından Python sürümü indikten sonra bakın. <clears throat> Yüklensin. Şuradan Python 3.10 seçili olması lazım. Bunu seçtikten sonra artı bölümüne giriyorsunuz arkadaşlar. Artı bölümünden Play so yazdıktan sonra buradan install package dedikten sonra tıklıyorsunuz. Ben indirdiğimden dolayı bir daha tıklamayacağım. Close dedikten sonra OK'a basıyorum. Daha sonra buradan 3 nokta tıklıyorum. Edit bölümüne giriyorum. Buradan Python 3.10 gelmesi lazım. Eğer gelmediyse PyCharm'ı kapatın, yeniden açın. Yaptıktan sonra Python 3.10'a bir kez tıklıyorsunuz. Buradan run dedikten sonra bundan sonra hep böyle bir ayar yapmanıza gerek kalmayacak. Default olarak kendi kendine 3.10'u seçmiş olarak nitelendirecek. Yani projeleriniz artık 3.10 sayesinde çalışacaktır. Bunu dedikten sonra başlat bölümüne tıklıyorsunuz. Çalışması lazım da bir saniye. Complete. Başlat dedim kardeş. Başlat dedim. Allah Allah. Hemen bu videoyu çekmeyecektim. Ok dedim. Başlat diyorum. Kodda mı bir hata var?
Ben en iyisi bir yeniden başlatayım arkadaşlar. La baba <clears throat> bir video uğruna az da projemizden oluyorduk lan. Neden böyle bir hata verdi? Hala anlamış değilim. Şaka bir yana da. Kesin sizin düzelmiştir. Ama bakalım benimki düzelecek mi? <laughs> Ondan yana pek ümidim yok ama. Tamam baba, yüklensin yüklensin. Baba buradaki çizgi. Baba her şey hazır olsun, ben öyle başlatayım, olur mu? Siz de o esnada like atın, kanalıma abone olun. Bakın sizin için nelerden vazgeçtiğimi anlamış değilsiniz. Çünkü bunun arkasında çok büyük bir 500-600 satırlık kodum var. Projem bilgisayarlar için yapay zeka asistanı, özellikle Windows sürümleri için. Tabi güvenlik duvarını, bu gibi etkenleri özellikle ama özellikle belirleyeceğim. Ha, bakın çalıştı arkadaşlar, görüyor musunuz? Python close starting Python.3.10. Bir saniye bunu durduralım. Tamam mı? Durdu ya. Başlatalım burada. Bakın oldu direkt. Serhat dedikten sonra zaten otomatik ben oluyor. Ben şeyi yapmadım arkadaşlar. Sesli bir şekilde okumayı ayarlamadım. Ama sizde böyle bir hata vermeyecek. Playsound yüklendi. Beni tercih ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet, sizleri seviyorum.